Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle birlikteyiz tekrardan. Ee, bugün e, parkurumu yaptım arkadaşlar. Parkurum arkada, tamamını bitirmedim. Selam arkadaşlar. Arkadaşlar karakter çok tatlı. O yüzden bu karakteri seçtim. Arkada yazılar var. Şimdi oyuncu bakışına geçelim. Hmm. Arkadaşlar beğenirseniz like atmayı like atmanız yeterli. Arkadaşlar yani merhaba, bakalım ne yazıyor. Dur. Merhaba, bu haritayı ben hazırladım. Umarım beğenirsin, iyi oyunlar. Bu arada beni bul. Ne alaka, neden yazdım ki bunu? Parkurun sonunda yapımcı Samet Çal. Hayır, yani Şahin. Burayı kapatmadım çünkü sıkışabiliriz. Kendi parkurumu... Aa! Ha, çıktık tamam ya. Aa, ama yine de ölüyoruz. Ve buraya yapsaydım lan. Neyse zaten buradan spawn points çekeceğim. Enderman, Enderman sandım lan orayı onu. Arkadaşlar bu mapı Furkan için yaptım. Ha! Ha! Çabuk çabuk. Yanmamız geçmiyor ki. Enderman zırhları gerek. Onca yanmayız. Sonunda dur, durdun. Şuradan vagon alırım. Vagon. Dur. Burada. Burada kurallar var. Checkpoint serbest. Burada da vagon var ama daha doldurmadım orayı. İyi oyunlar Furkan Salih Aslan Bakan. Arkadaşlar şurayı da devam ettireceğim. Şimdi orayı bloklarla kaplamam gerek. Bir de arkadaşlar var olmuşken evime göstereyim. Yani kısa video olmasın, evimi göstereyim. Arkadaşlar bir de egg varsa nasıl girilir ya da başka bir şeye heh, neyse, neyse girilir. Buradan buradan giriş, Allah. Burada giriş var arkadaşlar. Burada masa var. Camdan masa var. Böyle şeyler var. Burada fırınlar var. Ocak yaptım ben. Burada şeylerim var. İşte dur, demir kapıydı lan bu. Şurada chestlerim var. Daha doldurmadım. Ay, çıkar mısın? Thank you.
Arkadaşlar şuradan geçince ee, <clears throat> şuraya varıyoruz. Hemen fakirin evine bakkal da yapacağım. Zaten bakkal yapmak kolay. Selamun aleyküm tavuk. Her neyse. Zenginim ben aslında. Burada fakir var. Furkan fakir mi olsun ya da ben mi fakir olayım arkadaşlar? Siz yorumda yorumlarda yazabilirsiniz. Ee, Furkan Furkan da oynayacağını tahmin ediyorum. Diğer e, diğer arkadaşlarla, yani başka sürüm olduğun zaman e, diğer arkadaşlarla e, şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar, bağlanabiliyorsunuz. Şu an yatamıyorum. İşte böyle. Hemen geçmişken Strong Village'i de göstereyim ama ondan önce arkadaşlar şunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar sadece buraya basın, ayarlara basınca dil seçiyorsunuz. Burada İngiliz U S yazıyor. Türkçe'ye bastığın aşağı inince Türkçe'ye bastığın zaman sonsuza dek e, Türkçe kalıyor arkadaşlar. Song Village'ye gidelim şimdi. Son arazi. Oyun kasıyor lan. Evet. Burada doldurmadım ama diğerlerini doldurdum. Kendi chest'imi doldurdum. Evime gidelim. Burada arkadaşlar bur burada kuruyu arkadaşlar burada söyleyeyim ne olduğunu. Ama şimdi söylemeyeceğim. Burada Herobrine'i öldürdüm arkadaşlar. Gerizekalı Herobrine'i öldürdüm. Ama öleceğiz lan biz. Herobrine öldü ama biz öleceğiz. Dur. Çabuk ol. Yaratıcı. Burada delik var lan. Burada Herobrine'i öldürdüm. Bahçem var. Bir dakika, kuyu. Tam kuyu burada ama evim nerede? Evimi kaybettim. Evim burada. Arkadaşlar şurada da şöyle var. Aslında bunu Furkan Furkan'a gönderecektim ama size göndermek istedim. Böyle altın paralarım var. Hepsi yani dolu arkadaşlar. Demir yapmadım çünkü onlar kötü. Burada kıyafet, kılıç var.
Yemek var istediğimiz zaman. Her neyse arkadaşlar. Ee, fakirin evini de gezelim. Sonra videoyu bitirelim. Fakirin evi bu değil. Bu. Fakirin evi bu. Şu olmaması gerekiyor. Şu topraktan olması gerekiyor o zaman. Ana bitkilerim. Oha lan. Şurası kötü. Şeye söyleyeyim de. Görevliye. Güvenliğime. <laughs> Neyse neyse. Şu altına gireyim de. Videomuzu bitireceğim şuradan arkadaşlar. Oyuncunun önden bakışı yapacağım. Oyuncu bakışı değil, önden bakış. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Özellikle bu kanalda abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.